Dostlarım hepinize merhaba. Kanalıma, videoma hoş geldiniz. Bugün Anneler Günü. Öncelikle anne adaylarımızın ve annelerimizin Anneler Günü'nü kutluyorum. Sizlere hayatımda son dönemlerde neler oluyor biraz bunlardan bahsetmek istiyorum. Ve sınavıma son 25 gibi bir gün kaldı. Birazcık da telaşım var mı, endişeli miyim, kaygılı mıyım? Bunlardan bahsedeceğim. Şimdi hayatımın son dönemlerinde biraz daha huzurla ve biraz daha kendimi tanımakla geçiriyorum. Aslında 20'li yaşlarımın en güzel dönemleri diyebilirim. Çünkü 5 ay kaldı 21 olmama. Bu dönemde biraz daha kitap okumayı yoğunlaştırdım. En en mutlu olduğum şeylerden birisi bu. Abim bu videoyu izliyorsa çok mutlu olacak kesin. Kitap okumayı çok yoğunlaştırdım. Hislerimi yazmayı çok yoğunlaştırdım. Hayatıma çekmek istediğim şeyleri, olumlamaları çok yoğunlaştırdım. Çünkü ya bir nebze anladım ki ne düşünürsek o oluyor. Bakın buna emin olun arkadaşlar. Ne düşünürsek o oluyor. Kafamızdan geçen her şey iyi, kötü, ne bileyim mutlu, mutsuz, her şey nasıl düşünürsek o şekilde gidiyor. O yüzden aslında kötü olduğum zamanlarda da rol yapmayı artık tercih ediyorum. Çünkü anladım ki kötü olduğumda hiç kimseye bir şey katmıyorum. Hiç kimsenin de umrunda olmuyor sizin kötü olduğunuz. O yüzden her daim mutlu ve huzurlu bir şekilde kendimi tanıma aşamasında yoluma devam ediyorum. Peki sınava nasıl bir şekilde hazırlandım? Nasıl hissediyorum? Yani sınava 2 senedir hazırlanan biri olarak artık gerçekten çok tecrübe dolduğumu hissediyorum. Çünkü tecrübe deneyim, yani deneyim demektir bir bakıma. Artık gerçekten o kadar çok deneyimlendiğimi düşünüyorum ki bu sene o senenin olduğunu düşünüyorum. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar, üniversite olmazsa olmaz diye bir söz okumuştum o gün Instagram Reels'te. Üniversite olmazsa olmaz diye kendime bir kural koymuyorum. Şöyle ki üniversite tamam her şeyin başlangıcıdır. Bir kız okusa çok güzel şeyler olur falan ama bir insan asla kendini geliştirmek için üniversiteye bağlamamalıdır bunu. Yani zaten kendini geliştirmek dediğim gibi evdeki, şu an evdeyim mesela. Hiçbir şey yapmıyorum ama sadece kendime odaklanıp kendimi geliştirme aşamasındayım. O yüzden üniversite sadece kolumuza takacağımız ikinci bir bilezik olmalı diye düşünüyorum. Sınava biraz endişeliyim, birazcık da kaygılıyım. Neden? Aslında ilk kez giriyor olsam yine birazcık heyecanım olurdu ama ikinci, üçüncü kez gireceğim için gerçekten biraz böyle artık diyorum ki hani relax. Çünkü biliyorsun, ortamı biliyorsun, ne yapman gerektiğini biliyorsun, hatanı anladın, dersini çıkarttın. Artık yapman gerekir senin bence diyorum. Şöyle düşünüyorum, ailemden de gelen desteklerle gerçekten bu dönemde aile desteği çok çok önemli arkadaşlar.
Birçok insan çünkü size diyecek yapamazsın, edemezsin, olmayacak gibi şeyler söyleyecek. Aile desteği çok önemli. Aileden şunu duymak beni çok rahatlatıyor. En başta babam, daha sonra annem, kardeşlerim olmak üzere. Dünyanın sonu değil. Olmazsa bakarsın bir çaresine. Gerçekten dünyanın sonu değil. Yani hayatta birçok şeyde yeteneğim var benim çünkü. Tek yeteneğim üniversite kazanmamak olabilir mesela. Ya üniversiteyi kazanmazsam belki daha farklı işler yapacağım. Ama kazanırsam da yine işler yapacağım. Bu böyle çünkü. Yani kural bu şekilde ilerlemeli bence. Siz de benim gibi biraz daha stresli, kaygılı hissediyorsanız bu videoyu gerçekten tam size göre. Yani şöyle düşünüyorum. Olmazsa ne yaparım? Olursa ne yapmam? Yani olursa tabii ki de çok sevineceğim. Çok güzel planlarım var. Olmazsa da yine planlarım var. Hani iki durumda da yine planım var. Bir B planım var her zaman. O yüzden artık sınava şey yapmıyorum böyle, hayatımın bir parçasıydı eskiden. Ya olmazsa ne yapacağım? Çok kötü hissederim annemlere karşı, arkadaşlarıma karşı falan. Bir kere çevrenin ne dediğini umursamamak gerekiyor arkadaşlar. Yani özellikle de tamam sosyal medya platformunda değilseniz falan ama birazcık da ben sosyal medyada da olduğum için hani bu huyumu gerçekten törpüledim artık. Dediklerini umursamıyorum. O kadar güzel bir şey ki bu. Yani diyor ki mesela yorumlara bir şey yazıyor. Taksan ne yapabileceksin? Kafaya taksan hiçbir şey yapamazsın. O yüzden sen yoluna devam etmen gerekiyor. Yani biliyorum birçok kardeşime çevre baskısı, aile baskısı, akraba baskısı illaki hissediyorlardır. Ama emin olun bir yerlerde hep sizin istediğiniz olacak. Çünkü siz bunu istediğiniz zaman olur. Ne aile ne çevre buna hiçbir şey yapamaz da, katamaz da. Bu şekilde düşünüyorum. Yani hayatımın en güzel dönemleri olduğu için bunu bir sınava bağlamak istemiyorum. Tabii ki de sınavıma gireceğim, kariyer aşamalarımı tamamlayacağım. Hayatta güzel şeyler yapmak için birçok şey yapacağım. Ama sadece sınavdan ibaret değil her şey. Gezmeyi, tozmayı, giyinmeyi, eğlenmeyi de unutmamalıyız. Çünkü unutmayın ki biz bir genciz. Henüz yaşlanmadık, yaş almadık. Henüz kendimizi iyi hissediyoruz. Bir söz var ya hani genciz, güzeliz, çıtırız, düzeliriz diye. O şekilde. Bir de bu hafta yine bir vlog çekeceğim sizlere. Abim sınavdan önce bana sürpriz yapıp İzmir'e götürmek istedi beni. Gerçekten duyduğum andan itibaren dopamin salgılıyor vücudum. İyi hissediyorum. Çünkü gerçekten sevdiklerinizin sizler için önemli bir sınava girmeden önce bir şey yapması dünyanın en güzel şeyi bu arada. Oraya gidip biraz daha kendimle kalmayı, biraz daha baş başa kalmayı, kendimle tabii ki. Biraz daha düşüncelerimi yazmayı, biraz daha kendimi iyi hissetmeyi planlıyorum. Gerçekten sınavdan önce bana o kadar iyi gelecek ki şimdiden çok heyecanlıyım. Bu hafta Cuma gideceğiz Allah'tan bir mani olmazsa.
Bu şekilde düşünüyorum. Siz de benim gibi düşünüyorsanız lütfen hiçbir şey için üzülmeyin. Unutmayın ki her zaman ikinci bir çıkış yolu vardır. Yani bir böyle hep hallederim havasına girerseniz illaki bir şeyler yoluna girecektir. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Sizleri çok seviyorum. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.